Artık yavaş yavaş Türkçe'ye geçelim, ne dersiniz? Evet. Geçelim değil mi? Ama ben yeni konuya geçmeden önce Esma'cığım, sen şu geçen haftaki konuyu bize bir özet şeklinde anlatır mısın?
Anlatamıyorum.
Ne demek anlatamıyorum? Kitap okumazsan anlatamazsın tabii Esma.
Geldik mi yine kitap okumaya?
Anlatamıyorum. Ağlasam duyar mısınız sesimi mısralarımda? Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma? Ellerinizle. Bilmezdim şarkıların bu kadar güzel, kelimelerinse kifayetsiz olduğunu bu derde düşmeden önce. Bir yer var, biliyorum. Her şeyi söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım, duyuyorum, anlatamıyorum.
Çocuklar, az önce Esma bana gol mü attı? Evet! Evet, gol attı. Demek ki Esma kitap okuyormuş. Anlaşıldı. Betül, uyku mu geldi?
Hayır Özge öğretmenim.
Ne yapıyorsun?
İstanbul'u dinliyorum.
Nasıl dinliyorsun? Bir anlat bakalım İstanbul'u.
İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Önce hafiften bir rüzgar esiyor. Yavaş yavaş sallanıyor yapraklar ağaçlarda. Uzaklarda, çok uzaklarda kuşların hiç durmayan çıngırakları. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Kuşlar geçiyor derken yükseklerden sürü sürü, çığlık çığlık ağlar çekiliyor dağlarda. Bir kadının suya değiyor ayakları. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı.